Pazar yerlerine ürünleri göndermeden önce yapılması gereken üç önemli şey vardır. Birincisi marka eşleştirmesi, ikincisi seçenek eşleştirmesi, üçüncüsü de kategori eşleştirilmesi. Kategori eşleştirmesini ürünleri ürün bazlı veya kategori bazlı yapabilirsiniz. Marka eşleştirmesiyle başlayalım. Marka eşleştirmesi listesine girdiğimizde yeni bir marka eklemek istediğimizde yeni marka ekle sekmesinden buradan yeni marka ekleyebiliriz. Yeni markamızın adı deneme olsun. Kaydettiğimizde bu şekilde yeni markayı eklemiş oluyoruz. Bu markayı istersek silebilir, daha sonrasında istersek de düzenleyebiliriz. Deneme iki butonuna basarak daha sonra düzenleyebiliriz. Bunları pazar yerine göndermeden önce pazar yerinde bizim açtığımız markanın pazar yerindeki hangi markaya denk geldiğini bazı pazar yerleri bilmesi gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Buradan bir veya birden fazla markayı seçerek pazar yerlerini eşleştirebiliriz. Ama ben şu an bir tane eşleştireceğim. Bir tane yeni açtığım markayı seçtim ve markaları pazar yeri eşleştire bastım. Burada Trendyol'daki hangi markaya denk geldiğini seçmemiz gerekiyor. Trendyol'da benim Trendyol'a açtırdığım Giyimod markasına denk geliyor. Pazarama'da da aynı şekilde Giyimod markasına denk gelebilir. Eğer ki İdefix'te de satış yapsaydım burada İdefix'te de o markayı arayarak e, o markayı eşleştirebilirdim. Tabii ki de burada markanızın gözükmesi için ilk önce Trendyol'da veya Pazarama'da veya İdefix'te bu markaları müşteri temsilcilerinizden talep ederek açtırmanız gerekiyor. Aksi halde bu listede o markaları bulamazsınız. Seçtikten sonra tek tuş ile ikisinde de seçtiğim markayı oluşturduğum markaya atayabiliyorum. Atandıktan sonra burada Trendyol'un altında Giyimod, Pazarama'nın altında Giyimod ibaresini görüyorum. Yani bu şu demek. Ben deneme iki de açsam Giyimod'da bu ürün Trendyol'a bu ürün giderken Giyimod markasıyla, Pazarama'ya bu ürün giderken Giyimod markasıyla gidiyor. Yani ben buraya deneme iki de açsam ürün gönderdiğimde Giyimod markasıyla yayına çıkılacağı söyleniyor.